Merhaba arkadaşlar, ben Ömer Hoca. Bugünkü videomuzda onuncu sınıf matematik dersinin birinci dönem birinci yazılısıyla ilgili soru çözümleri yapacağız. Hemen dilerseniz şöyle bir sorularımıza bakalım. Birinci soruda bir faktöriyel sorusu gelmiş sevgili arkadaşlar. Nedir burada faktöriyelde yapacağımız olay? Büyük olanı küçüğe benzetmek. Yani n artı ikiyi n eksi bire kadar açıyorum. Birer azalarak şuna dikkat edin. N çarpı n eksi bir faktöriyelde bırakıyoruz. Bölü. Bu alt tarafta da yine n eksi bir faktöriyel mevcut. Arada çıkarma olduğu için eksimizi koyduk. Bu arkadaş daha büyük paydaya göre n artı bir çarpı n çarpı n eksi bir çarpı n eksi iki faktöriyelde bıraktım. Bu kısmı da n eksi iki faktöriyelleri birazdan sadeleştireceğiz. Şöyle bunlar gitti. Burada da bunlar gitti. Eşittir on sekizmiş. Biz burada ne yapabiliriz? Artık şuradaki ortak terimlere göz atıyoruz. N artı bir çarpı n, n artı bir çarpı n. O zaman n artı bir çarpı n parantezini açıyorum. Buradan n artı iki alır. Buradan eksiği dağıtarak şuraya şu şekilde eksi n artı bire dönüşür. Eşittir on sekizmiş. Şimdi hocam şu n eksi n artı n'i götürür. Burada ne kaldı? üç çarpı n çarpı n artı bir eşittir on sekiz kaldı sevgili arkadaşlar. üçleri de götürürsek buradan gelecek olan ifade altı olacaktır. Ve hangi iki ifadenin çarpımı altıdır ardışık olan? iki ve bir de çarpıldığında üç değeri sağlayacaktır. Demek ki n değerimiz burada iki olacaktır sevgili arkadaşlar. Gelelim ikinci sorumuza. İkinci sorumuzda A kümesinde birden beşe kadar elemanlar verilmiş. Kümesinin elemanları kullanılarak yazılabilen rakamları birbirinden farklı beş basamaklı sayılar küçükten büyüğe doğru sıralanıyor diyor. Peki ben beş basamaklı diyorsa beş hane çizdim. bir, iki, üç, dört, beş. Önce kimle yazarsın küçükten başlıyorsa bir ile yazarsın. Peki bir ile bir tane gelir. Bakın burada birbirinden farklı diyor. Rakamları birbirinden farklı. O zaman geriye kaldı dört rakam. dördü gelir, üçü gelir, ikisi gelir, biri gelir. Permütasyon mantığı dört kere üç on iki, yirmi dört tane bununla yazdık. E şimdi yine beş hanemi çizdim. Bu sefer iki rakamıyla olanlara bakacağım. Bir tane gelir. Yine dört çarpı üç çarpı iki çarpı bir. Yine yirmi dört gelir. Bu şekilde ilerleyeceğim. Peki benden ne istiyor? doksan sekizinci. Yazabileceğim benim Üçüncü yani üç rakamıyla yine bir, dört, üç, iki, bir olmak üzere yine yirmi dört. Böyle böyle bizden istenen yere yaklaşacağız. bir, iki, üç, dört, beş hanem var. Bu sefer dört ile yazıyorum. Bir tane gelir dört çarpı üç çarpı iki çarpı birden yine yirmi dört olur. Şu an burası ne oldu hocam? kırk sekiz, kırk sekiz, doksan altı tane yazdık. Peki ne isteniyor? doksan sekizinci. O zaman bunu elle yazacağız. beş rakamıyla. Zaten biliyorsunuz hiçbir koşul olmasa beş faktöriyel yüz yirmi tane yazacaktık. Ama öyle bir durum söz konusu değil. Çünkü doksan sekizinci isteniyor ve küçükten büyüğe rakamlar da farklı. O zaman birinci sayımı yazıyorum. beş, bir, iki, üç, dört. Bu şu an doksan yedinci oldu. Peki ben şuraya da o zaman bir, iki, üç, dört, beşinciyi getirelim. Bu doksan yedinci ise arkadan düzelteceğiz arkadaşlar. Sayılar küçükten büyüğe isteniyordu. Şöyle dördü, üçü yer değiştireceğim ki ne olsun? En küçükten gitsin sıralama. Bu da doksan sekizinci olmuş olur. Yani cevabım elli bir bin iki yüz kırk üç olacak. Yani Bursa diyeceğiz. Devam edelim üçüncü sorumuzda. Aşağıdaki bir şehrin birbirine dik kesen cadde ve sokaklarının krokisi verilmiştir diyor. Peki biz de burada o zaman ne demiş? Buna göre A noktasından yola çıkan bir kişi yalnız sağa ve yukarı doğru. Güzel. Hareket ederek B nok- A noktasından C noktasına, B noktasına uğramak koşuluyla. Şimdi burada bağımlı olay var. Bağımlı olaylarda çarpma kuralı uygularsınız. Çözdükten sonra. O zaman biz sağa ya da yukarı gidebiliyorsak gidebileceğim A'dan B'ye beş, bir, iki, üç, dört, beş, yani konumuz neye giriyor? Tekrarlı permütasyona giriyor. Buradan tekrarlı permütasyonu kullanarak o zaman beş faktöriyel bölü üç yatay iki dikey olmak üzere. Bakın ne diyordu bize burada? Sağ ve yukarı diyordu. Bu yüzden üç faktöriyel çarpı iki faktöriyel. beşi sürükleyelim. beş, dört, üç de bırakalım. üç faktöriyel çarpı iki. Şunlar gitsin. iki ile dört sadeleşsin. on. Buradan on yolumuz oldu. on farklı şekilde. Şimdi B'den de C'ye gidelim. Uğradık şu an B'ye. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı faktöriyel bölü dört yatay, iki de düşey olmak üzere. Yani yukarı doğru çıktık. altıyı, beşi, dördü açtım. dört faktöriyeli baz alarak iki de ikidir zaten. Şunlar gider. beş ile bu sadeleşir. üç, üç kere beş, on beş cevabına gideriz buradan da. on beş yolu oradan geldi. on yol da buradan geldi. Birbiriyle çarpılacak sevgili arkadaşlar bu ikisi. on çarpı on beşten yüz elli cevabına ulaşacağız. Yani Adana demiş oluruz. Geçelim bir başka sorumuza.
Sıradaki sorumuz bir binom sorusu. Sabit terim sorusu geldiğinde nasıl hareket ediyorduk? X'in kuvveti sıfır olacak hocam. Aynen öyle. Gel o zaman bir ayar verelim şunlara önce. Terimleri bir dışarıya çıkaralım. Kök içerisindeki bir sayı dışarıya nasıl çıkıyor arkadaşlar? A üzeri m bölü n diye. O zaman bunun üssü bir, bu da üç ise x üzeri bir bölü üç. Eksi bir arada şu eksimize dikkat edin. Şurada düzenleyeyim ben hatta bunları. Eksi koyduk. Bu dışarıya çıktı x üzeri bir bölü iki diye. Ve yukarı takla atınca da eksi bir bölü iki oldu. Yani şöyle düzenledim bu kısmı. Şimdi buradan sonra hocam şöyle devam edelim. Biz on beşin neyini arıyoruz diyorum. X üzeri bir bölü üçü yazıyorum. İçeriden ayarlayıp geleceğiz. Eksi x üzeri eksi bir bölü ikiyi de yazıyorum. Genel formül R'yi buraya atıyoruz. on beş eksi R'yi de buraya atıyoruz. Peki x'in kuvvetlerine hemen adapte olursanız on beş eksi R bölü üç gelir. Üstün üstü çarpıldı. Burası da eksi R bölü iki gelir. Burası sıfır olmalıymış. Peki buradan ben bunu karşıya atarsam on beş eksi R bölü üç eşittir R bölü iki olur. İçler dışlarımı yaparım. otuz eksi iki R eşittir üç R'ye. Bunu karşıya alırım. otuz eşittir beş R olur. R de buradan altı gelir. Zaten istediğim oydu. on beşin altılısı bizim işimizi görecekmiş. X'in kuvvetini sıfır yaparmış. O zaman x'in kuvveti sıfır olduğu zaman direkt içeride de artık sayılar olmadığına göre biz burayı çözelim yeter. Çünkü sabitlerim buradan gelecek. on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bölü altıyı da açacağız. altı, beş, dört, üç, iki diye. Şimdi gerekli sadeleştirmeleri bir yapalım. Şu altı ve iki, on ikiyi götürsün. Buradan beşe bölelim. Hatta beş ile üç de on beşi götürsün. Bu dördü de şuradan ikiye böleyim yedi. Şuradan ikiye böleyim beş. Ne kaldı elimde? yedi çarpı on üç, beş çarpı on bir. Yani doksan bir çarpı elli beş kaldı. beş kere bir beş, dokuz kere beş kırk beş, bir kere bir, bir, beş kere bir beş. Buradan da kırk beş deriz, toplarız. Buradan beşe ulaştık. onun sıfırı bir elde buraya verdik. onun sıfırı bir elde buraya verdik. beş bin beş bulduk. Yani Edirne olmuş olur.
Geldik bir diğer soruya, altındaki yine bir binom sorusu. İfadesinin açılımındaki terimler bize demek ki şu x'in ve y'nin kuvveti yardımcı olacak. Hemen n'in realisi dedim. Genel formüle başvuruyorum hemen. Binomun zaten karşınıza gelen sorularının yüzde seksenini bir açılım genel formülle çözüp geçersiniz. Şurası R'dir. Şurası n eksi R'dir. Hemen T O'yu al buradan. Bak Y üstünde ne var? on var. iki R ona eşitse R buradan beş geldi. Bunu gözünde de görebiliyorsun zaten. Peki nedir hocam? Bura beş yazdığımızda n eksi beş eşittir. O da kaç olacakmış? üç ile çarpımı tabii. üç, üç n eksi on beş olur. on iki eşit olacakmış. üç n eşittir yirmi yedi gelir. N de buradan dokuz gelecek. Şunun dağılmış hali de on ikiye eşit olur. Yani dokuzun beşlisi çarpı x üzeri üç çarpı y kare. Zaten beşi buraya salladığınızda buraya da düşecek olan dörttür. on iki gelir, on gelir. Bizden ne isteniyor? M değeri. Yine sabit kısmı çözelim. O zaman bu dokuzun beşlisi formül gereği kombinasyonda dokuzun dörtlüsüne eşittir tamamlayanlar. dokuz, sekiz, yedi, altı bölü dört, üç, iki. Şu sekizi yedik buradan. Şu arkadaşı da götürdük. iki kaldı. Elimizde ne oldu? on dört çarpı yedi kere iki on dört çarpı dokuz geldi. Buradan dokuz kere dört otuz altı, üç elde. Buradan dokuz kere dokuz üç daha on iki, yüz yirmi altı cevabına ulaşmış oluruz. Devam edelim bir sonraki soruyla. Diyor ki bir torbada renkleri dışında fark, özel, aynı özelliklere sahip dört mavi, x tane turuncu, altı beyaz top var. Bu toplardan rastgele bir top çekme olayında turuncu gelme olasılığı. Neydi bizim olayımız? Olasılıkta parça bölü bütün. Yani istenen bölü tüm durum. Peki hocam turuncu x'ti. Toplamda altı, dört daha on, bir de x var. on artı x o zaman. Parça bölü bütün eşittir iki bölü yediymiş. Buradan içler dışlarımı yaparsam yedi x eşittir yirmi artı iki x olur. Bu iki x'i karşıya atarsam beş x eşittir yirmi olur. X de buradan dört gelir. Peki dört tane elimizde olduğuna göre bu arkadaş da dört çıktı. Bu olayın örnek uzayı yani bütünü nedir diye sormuş. Zaten altı, dört de burada var, on, dört de burada var, on dört diyeceğiz. Budur. Geçelim ikinci sayfamıza. İkinci sayfamızdaki sorularda da binler basamağı beş, bir, iki, üç, dört o zaman birler, onlar, yüzler, binler. Binler basamağı beşmiş. Yüzler basamağı üç.
Ve birler basamağı bir olan rakamları birbirinden farklı. E şimdi bizim kaç rakamımız var? Sıfırdan dokuza kadar on tane var. üç tanesi burada kullanıldığına göre buraya benim yazabileceğim o zaman yedi rakam var. Yazabileceğim yedi tane rakam var. O zaman ne diyor? Birbirinden farklı rakamları birbirinden farklı dört basamaklı tüm sayılar eş bir. Yani yedi tane sayımız var. Bütünümüz ne çıktı? yedi hocam. Toplamda. Bütün bu. Bu torbadan rastgele çekilen bir kartın üzerindeki sayının üç ile bölünebilme olasılığı. üçe bölünebilme olasılığı dediğine göre üçe bölünebilmesi için sayının ne olması lazım? Rakamları toplamı üç ve üçün katı olmalı. Ona göre o zaman gelip biz buraya yazacağımız sayıya x diyelim o zaman. Rakamları da toplayalım. beş, üç daha sekiz, bir daha dokuz. dokuz artı x'e sıfır verdim. üçer üçer artı üç verdim. altı verdim. dokuz verdim. Yalnız üç orada basamakta vardı. Demek ki benim buradan yazabileceğim de üç tane de buradan istenen geldi. O zaman parça bölü bütün deyip işi bitiriyoruz. Yani üç bölü yedi cevabına ulaşmış olduk. Geldik bir altındaki soruya. Bir kübün yüzleri sarı, mavi ve yeşil. Şimdi bizim kübümüzde kaç yüzümüz var? altı tane hocam. altı tane, doğru mu? Evet. Peki ne istemiş bizden? Burada da güzel bir küp çizemedik. Hemen ben biraz o konularda takıntılıyımdır. Şöyle düzgün çizeyim bunu. Bir tane elimizde küp varmış. Peki bu kübün de kaç tane yüzü varmış? altı tane yüzü varmış. O zaman ne demiş? Sarı, mavi, bir diğeri de yeşil. Diyor ki bize bu küplerle ilgili aşağıdakiler bilgiler veriliyor. Bir kez yere atılmasıyla üst yüzeye mavi gelme olasılığı bir bölü üç. O zaman ben bunu altıya çekersem ne oldu? iki bölü altı oldu. Mavi gelmesi demişti. Maviden demek ki iki tane var. Mavi yüzey sayısı sarı yüzey sayısının iki katı. E, mavi iki katı ise sarıdan bir tane var o zaman. Üçü buradaysa yeşilden de üç tane var. Ne istiyorum o zaman? Buna göre bu küp bir kez yere atıldığında üst yüzeye yeşil gelme olasılığı üç bölü altıdan bir bölü iki olacaktır. Yani Ceyhan diyeceğiz. Geldik dokuzuncu soruya. Bu şeklin beş karesi aynı renk ile boyanacakmış. sekiz kare iki satırdan oluşuyor. üçe beş verilmiş. Peki bu şeklin beş karesi aynı renk ile boyanacak desenler elde edilecek. Her satırda en az bir kare. O zaman üstteki üç tane kareden birini alırsak Çarpı olay bitmedi bak, bağımlı şu an. Alttaki beş taneden de dört tane alırız. Çünkü toplamda şu ikisinin beş olması lazım. Olay bitti. Artı deriz o zaman. üç, yukarıdan üç taneden iki tanesini boyarsak beş taneden üçünü boyarız. Olay yine bitti. Geç öbür duruma. üçün üçünü de boyarsam üst taraftan alttan beş taneden iki tane boyarım. Şu an istediğim her şey yapılmış oldu. En az birer karede boyanmış her yerde. Şimdi hocam neden buradan bir tane boyayıp üst taraftan boyamadık? Şimdi buradan bir boyarsan üstten üç boyayacaksın. Toplam dört olacak. Gücümüz yetmez. Biz beş tane istiyoruz. Bak beş kare boyanacak. Neyse hesabımızı yapalım. üçün birlisi üç. Çarpı beşin dörtlüsü beş. Artı üçün ikilisi üç. beşin üçlüsüyle beşin ikilisi aynıdır. Gösterelim. Şöyle üç ikiden şunu götürdük. Şunu da sadeleştirdik. iki, beş kere iki on geldi. Artı üçün üçlüsü birdir. beşin ikilisi ondur. Çünkü birbirini tamamlar bunlar. Kural gereği. on beş artı otuz artı on kırk elli beş cevabına ulaştık. Yani Ceyhan diyeceğiz. Gelelim son sorumuza. Burada altı doktor ve sekiz hemşire arasında tamam üç kişilik bir sağlık ekibi oluşturulacak. Buna göre en az bir doktor ve en az bir hemşire bulunduğu sağlık ekibi kaç farklı şekilde? Peki altı taneden bir tane doktor seçtim. sekiz hemşireden iki tane seçtim. Sağlık ekibini oluşturdum. Şu an en az bundan bir tane, en az bundan bir tane içinde bulunuyor seçimin. O zaman artı dedik. altı doktordan iki tane seçtim. Yani bir ve fazlası olabilir. sekiz hemşireden birini seçtim. Daha sonra artı altının üçlüsünü seçtim. sekizin sıfırlısı diyeceğim ya. E şimdi ne oldu? Doktor burada hemşire seçmemiş oldu. O zaman bu durum söz konusu değil arkadaşlar. Doğru mu? Bu durumun söz konusu olamaz. Peki bakalım hocam ne söz konusu olabilir? Şurayı bir silelim önce. Ne diyordu bana adam? En az birer tane. Peki. Çözümümüze geçelim. altının birlisi altı çarpı sekiz yedi bölü ikiden. Buradan da gelecek olan dört, yedi kere dört yirmi sekiz. Şu an en az bir tane barındırıyor ve sağlık ekibi de toplam üç bakın arkadaşlar. altının ikilisi altı çarpı beş bölü ikiden on beş çarpı sekizin birlisi sekiz. Buradan yüz yirmiye. Buradan çarpıma bir bakalım. altı kere sekiz kırk sekiz, dört elde altı kere iki on iki, dört daha on altı. Topla kardeşim. sekiz. Yine sekiz, iki yüz seksen sekiz cevabına ulaşmış olurum. Evet değerli arkadaşlar, umarım faydalı bir video olmuştur. Hepinizi seviyorum. Kanalımıza abone değilseniz abone olun lütfen. Görüşmek üzere başka videolarda. Allah'a emanet olun.